Game Pass'e geçtiğimiz günlerde yepyeni bir oyun geldi. Oyunun adı 12 Minutes, yani 12 dakika. Kendisi Türkçe dil desteğine de sahip ve cidden aşırı ilginç bir oyundu. Peki bu oyunu bu kadar ilginç yapan neydi?
リンクスタート。
Uyarı. Bu videoda oyunun hikaye akışıyla ilgili birçok spoilerla karşı karşıya kalabilirsiniz. Oyun oynamayı düşünen arkadaşlarım da tam bu noktada videoyu terk etmeleri onlar için iyi bir seçenek olacaktır. 12 Minutes ismini ve tarzını gördüğümden beri bayağı dikkatimi çeken oyunlardan biri olmayı başardı. Çünkü kendisi günümüz oyun sektöründen sıyrılabilen her anlamda farklı bir yapıya sahipti. Hatta kendisi bir oyundan çok bir filmin içindeymişiz hissini de veriyordu yer yer. Kendini farklı yapan şey ise oyunun ana temasıydı. Oyuna girdim ve oyun açıldı. Bu noktada dikkatimi çeken ilk şey ise oyunun giriş ekranındaki saatti. Fark ettiyseniz bu saatte akrep yok abi. Genelde saatler akrep, yelkovan ve her saatte olmasa da saniye çubuğundan ibarettir. Fakat oyunda yer alan bu saatte ve daha sonra göreceğimiz saatlerde akrep yer almıyor. Bu da oyunun adında yer aldığı gibi işimizin aslında saatle değil dakikalarla olduğunu betimliyor bize. Oyunun giriş introsundan sonra ayarlar bölümüne girdim ve dili Türkçe yaptım. Oyun açıldığında asansörde iniyoruz ve eve doğru ilerliyoruz. Burada bir sıkıntı var. Anahtarımızı evde unutmuşuz. Ne yapacağız abi derken aklımıza yedek anahtarın vazonun dibinde saklı olduğu geliyor ve oradan yedek anahtarı çıkarıyoruz. Oyunda bir envanter bölümü yer alıyor. Böylece aldığımız objeleri bazı objeler veya insanlarla etkileşime geçirebiliyoruz. Anahtarla kilitli kapıyı açıyor ve eve giriyoruz. Burada saçma olan şey ise bir tanem ben geldim seni seviyorum diye giriş yapıyoruz. Burada saçma olan şey ise karımıza olan sevgimiz ya da aşkımız değil abi. Saçma olan şey madem evde karın var, yedek anahtarı aramakla niye zaman kaybediyorsun? Ya da anahtarını unuttun diye niye mızmızlanıyorsun? Çal kapıyı gir. Neyse karımız sıçtıktan sonra sifonu çekiyor ve yanımıza doğru geliyor. Bana bir selam veriyor ve ateşli dudaklarından mucuk diyerekten güzel bir öpücük alıyor. Bana bir tatlı yaptığını söylüyor ve bu en sevdiğim tatlıymış. Daha sonra ışığı açıyor ve kanepeye oturup kitap okumaya başlıyor. Ben de karımın yanına oturuyorum. İnsanlarla etkileşime girerken onlarla konuşabiliyoruz. Oyun da ilerleyişine göre bazı seçenekler doğurabiliyor bu noktada. Ben de bu akşama özel yapan şey ne diye sormaya tırsıyorum. Ulan belki evlilik yıl dönümümüzdür, ne bileyim karının doğum günüdür. Şimdi hiç kavgaya sebebiyet vermeyelim diyorum. Karıcığım çıkar da şu tatlıları yiyelim diyorum. O daha sonra hazırlayacağım hayatım diyor ve yatak odasına doğru gidiyor. O sırada kadından ah diye bir ses geliyor. Pardon. Ah diye bir ses geliyor. Ne oluyor lan deyip yatak odasına doğru koşuyorum. Fakat büyük bir problem yokmuş. Sorun kaçak yapan elektrik düğmesiymiş. Sonra salona geçiyor ve mutfaktan tatlıları alıyor. Ben de tuvalete gidip ihtiyacımı gideriyorum ve geri dönüyorum. Masaya oturuyorum. Hatun da ışığı kapıyor, romantik bir müzik açıyor ve karşıma oturuyor. Hanımın yaptığı enfes tatlıları yemeye başlıyoruz. Buraya kadar her şey güzel de bir sıkıntı takıldı gözüme. Şu karakterlerde etkileşime geçtiğimizde sonra konuşalım seçeneği büyük bir sıkıntı abi. Çünkü bazen devam eden bir konuyu piç edebiliyor bu olay. Bunun yerine vazgeç diye bir seçenek koysalarmış oyuna ve biz bazı noktalarda hani bir etkileşime girdikten sonra bir şeyden vazgeçmek istiyorsak sonra konuşalım diyerek konuyu kapatmak yerine direkt etkileşimden vazgeçseydik, böylece konu devam etseydi akmaya. Ama birine bir şey söylerken oradaki seçenekler hoşumuza gitmedi diyelim, biz konuşmayı bırak dediğimizde kadın ya da adam herhangi bir şey konuşmasını da bitiriyor.
Ve bu oyunun gidişatını bayağı boktan bir yere götürüyor. Yani oradaki konu kapanıyor. Neyse karım bana bir hediye uzatıyor. Ben de şaşırıyorum. Doğum günüm desen değil, evlilik yıl dönümü değil, karının da doğum günü değil. O zaman ne bu diyerekten hediyeyi açıyorum. Ve bir bebek kıyafeti görüyorum. Burada mutsuz veya mutlu tepkiler verme şansımız var. Ben buna sevindiğimi söylüyor ve mutlu oluyorum. Bana beni sevdiğini söylüyor ve birkaç saniye ateşli öpüşmenin ardından tekrar oturuyoruz. Sonra da saçma bir fikrim var diyor karımız. Ve bizi dansa davet ediyor. Arkada Al Pacino'nun en sevdiğim filmlerinden olan Kadın Kokusu filminin tango müziği çalıyor. Bunun eşliğinde romantikçe dans ediyoruz ve bir asansör sesi duyuyoruz. Daha sonra zil çalıyor. Buraya kadar her şey tatlı ve güzel ilerliyordu. Tıpkı karımın yaptığı tatlılar gibi. Fakat abi işler bu Hitman'den kaçan Ajan 47 görünümlü elemanın gelmesiyle boka saracak. Adam geliyor, kendisinin polis olduğunu iddia ediyor ve içeri giriyor. Ve karıma arkanı dön diyor. Ben de ne oluyor lan burada diyorum. O da bana kapa çeneni lan diyor. Korku ve şaşkınlık arasında kaldığımız bu noktada adam bana bir tane koyuyor ve bir anda 12 dakika öncesine dönüyoruz her şeyin. Ve işte asıl bomba patlıyor. Abi oyunun adının 12 minutes yani 12 dakika olduğunu söylemiştim. Oyundaki saat kavramında biz süreyi hızlandırmadığımız sürece gerçek saat kavramıyla aynı şekilde ilerliyor. Yani oyunda geçen 12 dakika gerçekte de geçiyor. Yani şöyle söyleyeyim, ben mesela oyun oynuyorum. Oyunda 12 dakika geçiyor ya şu an. Benim şu anki gerçek hayatımda da 12 dakika geçiyor. Yani oyun gerçekten 12 dakikada bir sıfırlanıyor. Oyun bu gizemli olayı, polisi, arkasındaki şeyleri ve daha birçok unsuru 12 dakika içinde çözemediğimiz, yanlış bir hareket yaptığımız ya da evden dışarı çıktığımız her seferinde biz 12 dakika öncesine, yani eve girdiğimiz ana geri getiriyor. Fakat bu döngünün farkında olan tek kişi biziz. Karımız tekrar yanımıza geliyor, bizi karşılıyor, en sevdiğimiz tatlıyı yaptığını söylüyor. Ben de diyorum ki yavrum bak sen bunu daha önce de söylemiştin. O da hı diyor. Biz de bayağı bir şaşırıyoruz, oğlum bu nasıl olabiliyor lan diyoruz. Salona döndüğümde ise karımın yine bir öncekiyle aynı hareketleri yaptığını, tekrarladığını görüyorum. Kitap okuyor kanepede. Yanına oturuyorum. Bu sefer ona sanki aynı günü yaşıyormuşum gibi hissettiğimi söylüyorum. O da ufaktan dalga geçiyor. Ben de kanıtlayacağım diyorum. Fakat elimde bir delil yok ki lan adam gibi. Ben neyle kanıtlayacağım? Önce aklıma kanıt gelmiyor. Ben de her hatada ya da her yanlışta 12 dakika öncesine gidiyorsam yanlışlar yaparak delil toplayabilirim diye düşünüyorum. O tatlılar için hazırlık yaparken evi karıştırmaya başlıyorum. Yatak odasının hemen sol tarafında bir kapı var. Oraya gidiyorum. İçeride kıyafetler, çanta ve çantanın içinde bir telefon görüyorum. Telefonu aldıktan sonra 112 acil servisi arıyorum. Kapımıza dayanacak olan Ajan 47 çakması heriften bahsediyorum. Beni ve karımı öldüreceğini söylüyorum onlara. Onlar da
Hemen ekip göndereceğiz beyefendi. Lütfen güvenli bir noktaya geçer misiniz?
diyor. 12 dakika kavramından dolayı ile ekibin ne zaman geleceğini soruyorum.
15 dakika içinde burada olacaklar.
Diyor. O kadar bekleyemeyiz lan, adam gelmek üzere diyorum.
En kısa sürede geleceğiz işte be, yeter.
Diyor ve telefonu suratıma kapıyor. Karımın yanına gidip ona birazdan gelecek olan şerefsizden bahsediyorum. O da
Yani bu olay sürekli tekrarlıyor mu?
diyor. Ben de sakın kapıyı açma diyorum. Onun pek umrunda olmuyor. Ben de ısrar ediyorum. En sonunda ikna oluyor. Daha sonra tatlı yeme evresi tekrarlanıyor. Bu aşamada kapı çalıyor. Tekrar o adam geliyor ama biz kapıyı kilitlemeyi unutmuştuk. Kapıyı kolayca açıyor ve karımızı kelepçeliyor. Biz de o sırada angut gibi izliyoruz.
Abi bu ne ya? Lan böyle izleme şekli mi var? Yani karakterlerin motionları bazı yerlerde birazcık sırıtmış. Karımızı ve bizi kelepçeleyip yere yatırıyor. Kapıyı kapıyor. Karıma 8 yıl önce babasını öldürmüş olduğunu söylüyor ve babasının değerli saatinin nerede olduğunu soruyor. Kadından istediği cevapları alamıyor ve gelip beni boğarak öldürüyor. Böylece tekrar başlangıç noktasına gidiyorum. İşte şimdi bazı şeyleri çözmeye başlıyorum. Aslında olayı çözmek için olayı çözmeye giden yolu çözüyorum. Yani çözümü çözüyorum. Abi ilk önce bir şekilde bu keltoş ibneyi ele geçirmem ve onu konuşturmam gerekiyor. Onun hakkında bilgiler toplamam gerekiyor. Böylece neden peşimize düştüğünü anlayabilir, bazı delil ve kanıtlar toplayabilir, karıma da günün sürekli tekrarlandığını kanıtlayabilir. Bu da sonuca bizi 12 dakika içinde götürebilir. Bu kel abiyi ele geçirmenin tek yoluysa kaçak yapan elektrik düğmesini kullanmaktan geçiyor. Fakat bir sorun var. Delil toplamadan önce karımı saklanmaya ikna edemeyeceğim için onu da bayıltmam ya da uyutmam gerekiyor. Tekrar başlangıç noktasına geldiğimde karşılama ve benzeri unsurların sonrasında lavaboya giriyorum. Burada bir ecza dolabı var. Dolapta da uyku hapları var. Karımın susadığını önceki döngülerden biliyorum. Hızlıca geri dönüp bardakları saklıyorum. Lavaboda bardağa su ve ilacı koyup karıştırıyorum. Onu karıma verip uykusunun gelmesini sağlıyorum. O uyuduğunda yatak odasının lambasını bir kere açıp kapıyor ve panjur bölümüne saklanıp katilin gelmesini bekliyorum. Nihayet geliyor ve içeri girip bizi aramaya başlıyor. Beni bulamıyor fakat yatak odasında karımın yattığını görüyor ve ışığı açmaya çalışırken elektrik çarpması sonucu bayılarak düşüyor. Ve uyarıda bulunayım arkadaşlar, fark ettiyseniz elektrik çarparken bayılması nedeni ayağında ayakkabısı vardı. Ayağında ayakkabı olmasaydı ölecekti. Gerçekte de böyledir. Ayağınızda terlik veya ayakkabı gibi bir şey yoksa ölme ihtimaliniz yüksek bu gibi şeylerde. Daha sonra bu herifin üzerindekileri alıyorum. Onu kelepçeleyip bir tane de ayağına sıkıp konuşturuyorum. Bir kızının olduğunu ve kızının kanser olduğunu söylüyor. Karımızın babasının da en kadim dostuymuş ve intikam almak için buradaymış kendisi. Saatin peşinde düşme nedeni ise kızının kanser olmasıymış. Yani ölüm döşeğinde biri yalan söyleyecek değil sonuçta. Demek ki karım benden bir şeyler saklıyor. Adamın telefonunda ise bal peteğim diye biri kayıtlı ve mesajlaşmalarını görüyorum. Bu da o adamın kızı. Kızın telefonunu ezberliyor ve döngüye tekrar dönüyorum. Bu sefer elimde birçok kanıt var. Adamın söyledikleri ecza dolabının altındaki havalandırmada saklanan cep saati, buzdolabının üstündeki polaroid yani üzerinde şop ve benzeri oynama yapmanın imkansız olduğu fotoğraf ve karımızın hamile olmasından dolayı aldığı hediye. Yani gün tekrarlandıktan sonra insanları ikna etmek için elimizde her şey mevcut. Geriye olayı çözmek kalıyor. Karımıza geçmiş hakkında her şeyi anlatıyor. Hamile olduğundan ve hediyeden bahsediyor. Cinayeti anlatıyor fakat onun suçsuz olduğunu söylüyoruz. Çünkü cinayetin işlendiği tarihte yani yılbaşında karımız farklı bir yerdeydi. Bunu kanıtlayan şey ise Polaroid fotoğrafın arkasında yazan tarihti. Fakat biz ne dersek diyelim o adam bizi dinlemeyecekti, inanmayacaktı. Bunu çözmenin tek yoluysa adamın kızını aramak ve ona her şeyi anlatmaktı. Böylelikle o babasını ikna edecek ve bir şeyler daha rahat çözülecekti. Onu da ikna ettikten sonra oturup o adamın gelmesini bekledik. Adam kapının hemen arkasındayken telefonu çaldı. Arayan bal peteği yani kızıydı. Kızı onu biraz da olsa ikna edebilmişti. Geriye bizim kanıtlarımız kalmıştı. Adam içeri girdiğinde ona her şeyi anlattık. Kanıtları gösterdik ve saati verdik. Saat için bizde savaşma gibi bir niyeti yoktu. Ama bunu kendi iyi niyetimizle yapmak istedik. Sonuçta bal peteği bizi kurtarmıştı ve sıra bizdeydi. Ve bu noktada her şeyin bittiğini düşünüp derin bir nefes almıştım. Bir Oh be demiştim. Karıma sarıldım ve sonuna kadar onun olacağımı söyledim. Sımsıcak bir sarılmanın ardından 12 dakika geçmiş ve her şey yine başa sarmıştı. Bense mala dönmüştüm. Ciddi mi bu ya? Yani hala çözülmeyen şeyler mi vardı? Ya da ben çok mu yavaş ilerlemiştim? Bir dakika. Adam bir dadıdan bahsetmişti. Çiçekli bir ismi falan vardı demişti. Değil mi? Defne mi? Öyle bir şeydi demişti. Karımızın doğacak kızımıza verdiği isim de buna çok benziyordu. O zaman yapılacak tek bir şey kalmıştı. Bu da belki dadıyı bulmak için karımızın bize vereceği hediyeyi o adama göstermek olacaktı. Bu belki bir şeyleri çözmemizi sağlayabilecekti. Tekrar döngüye girdik ve aynı şeyleri yaşadık. Adamı bekledik ve adam geldi. Aynı konuşmaların ardından bu sefer üstünde ölen annemiz ve kızımızın adı olacak isim. Bir çiçek ismi olan Dehliye yazan tulumu ona verdik. Adam tulumdaki ismi görünce dadının adının Dehliye olduğunu doğruladı. Şimdi burada araya girmem lazım. Öldürülen kişi karımızın babasıydı. Karımızın babasının ölmeden önce ilişkiye girdiği de bir dadı vardı. Dadının ismi ise Dehliye'ydi. Peki Dehliye kimdi? Tabii ki annemiz. Yani bu dadı aynı anda bizim annemizdi. Yani aslında karımızla kardeşmişiz. Biz bunu duyduktan sonra, yani karımızla kardeş olduğumuzu öğrendiğimizde tır çarpmışa dönüyor ve haykırıyoruz.
She was my mother. No. No. No.
Böylece oyunun ilk finaline ulaşıyoruz. Evet, farklı farklı finaller var oyunda. After Credits'te ise babamızın kızıyla konuştuğumuzu görüyor ve onu öldürüyoruz. Ve burada bir şey daha doğrulanıyor. Aslında katil biziz. Fakat öldürdüğümüz adamın babamızın karısı olduğunu bilmiyoruz. Tekrar döngüye giriyor ve bu sefer daha farklı davranıyoruz. Karımız aslında kardeşimiz yardımımıza koşuyor ve onu itiyoruz. Düşüp bayılıyoruz ve tekrar döngüye giriyoruz. Oyunun döngüden çıktığı ve gerçek mutlu bir finale ulaştığı tek bir final yolu var. Lavaboya girip havalandırmadan saati alıp lavaboda saate bir süre baktıktan sonra bu saatte bir bozulma oluyor. Saat 11:50'ye geldiğinde ise kendimizi bir odada sürekli gelip bizi öldüren adamla, yani karımızın ölen babasının en iyi dostuyla baş başa buluyoruz. Burada iki seçenek şansımız var. Ya karımızla birlikte olmak isteyeceğiz ya da onun kardeşimiz olduğu gerçeği yüzünden hayatından çıkıp gideceğiz. Fakat döngüden ötürü o hala kardeş olduğumuzun farkında olmayacak. Yani sebepsizce hayatından durup dururken çıkıp gittiğimizi düşünecek. Hayatından çıkıp gitmeyi seçersek bu seçenek Keltoş'un hoşuna gidiyor ve bize sarılıp teşekkür ediyor ve bu da oyunun alternatif finalinin birincisini gerçekleştiriyor. Fakat bizim istediğimiz bu değil, değil mi? Tekrar döndüğümde ise evi terk edilmiş olarak buluyorum. Yapmam gereken şey ise tekrar saate ulaşmak. O saati bozmak ve geçmişe dönüp döngüye, yani her şeyin boktanlaştığı noktaya gitmek olacak. Çünkü orada işleri düzeltebilecek bir kitap var. Ve o kitabı tahmin ediyorsunuzdur şu an. Saati havalandırmadan çıkarıyor ve tekrar bozuyorum. Saat 11:50'yi ayarladıktan sonra böylece tekrar adamın bizi sorguladığı noktaya, yani o odaya gidiyorum. Tekrar sorgulamanın ardından bu sefer karımızla birlikte olmak istediğimizi, ondan gerçekleri saklayabileceğimizi söylüyoruz ama bu fikir bu keltoşun hoşuna gitmiyor. Bizi tartaklamaya başlıyor ve kaza sonucu kafasını kitaplığın sivri köşesine çarpıp ölüyor.
Fakat biz amacımıza ulaştık. Şu an o boktan döngüdeyiz. Bu ana tekrar dönmek beni hayattan soğutmuş olsa da bu gerekliydi. Adamın fikrini değiştirecek tek şey buradaydı. Karımın okuduğu kitap. Başlangıç tekrar yaşanıyor ve bu sefer karım kitap okurken onun yanına gidip ona soru soruyorum kitapla ilgili. O da o kitaptan bir cümleyi bana söylüyor. Daha sonra lavaboya gidiyor ve saati tekrar bozuyorum. Böylece tekrar sorgu odasındayım. Adam bana seçenekler sunduğunda hemen arkamda yer alan kitaplıkta karımın okuduğu kitabın aynısını görüyorum. Yani adam da onu okumuş. Ben de o kitapla etkileşim kuruyorum. Ve o adama karımın, daha doğrusu kardeşimin bana söylediği kitaptan söylediği cümleyi söylüyorum. Böylece adamın fikri değişiyor. Ve bu alternatif sonla beraber aslında bunca yıldır kardeşimiz olduğunun farkında bile olmadığımız, hatta bizden hamile olan ve çok sevdiğimiz karımızdan tüm geçmişi saklıyor, tüm döngülerden kurtuluyor ve mutlu mesut yaşamaya devam ediyoruz. Sonuç: 12 Minutes her anlamda bambaşka bir yapım olmayı başarmasıyla beni tavladı. Oyunun Türkçe dil desteği barındırması ve Game Pass tarafında ücretsiz olması da en büyük artılardandı. Sonra konuşuruz seçeneği bir tık iticiydi. Oyunun gidişatını eksi olarak etkileyebiliyordu. Dediğim gibi bu bölgeye vazgeç gibi umursamaz bir seçenekle hikayeyi akışına bırakan bir seçenek daha tatlı olabilirdi. 12 dakika kavramının da gerçek hayatta birebir ilerlemesi ayrı bir tatlı olmuş. Yani oyunda gerçek anlamda hızlı ve dakik olmak gerekiyor. Bu da oyuncuyu yer yer tatlı stres ve gerilim hisleriyle buluşturabiliyor. Oyunda deneme yanılma gibi öğelerin de hem farklı alternatif yollara hem de ilginç bilgilere yol açması da ayrı bir güzeldi. Yani oyunu bayağı bir uzatarak birbirinden farklı çözümler de yaratabiliyorsunuz. Çözüm bulma ve ilerleme konusunda da seçeneğiniz tamamen mantığınızla ilerliyor. Ve çok fazla yol çıkıyor önünüze. Farklı finaller ve bu finallerin de oyuncunun seçim yapmaktan ziyade bir şeyleri kurcalayarak bulmasından etkilenmesi gerçekten takdire şayan bir dinamikti. Evet, 12 Minutes gerçekten böyle başarılı bir oyundu. Ya oynayacak arkadaşlar var mıdır bu videodan sonra kestiremiyorum ama varsa da aslında oynayabilirsiniz. Sonuçta benim yaptığım gibi değil de farklı çözümlerle de ilerleyebiliyor işler. Yani farklı sonuçlar, farklı ilerlemeler de gerçekleştirebilir ya da işleri daha boktan bir hale sokabilirsiniz, kim bilir. Birçok yol var sonuçta daha benim bile gerçekleştirmediğim. Yani daha ne diyeyim, elinize sağlık, 10 numara bir oyun olmuş. Gerçekten farklı bir oyundu.